Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, 13-19 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, haftanın ilk iki günü Ay Kova burcunda ilerleyecek. Dolayısıyla özellikle enerjinizi, ilginizi, kariyeriniz, evinizle ilgili konulara biraz daha yöneltebilirsiniz. Aileyle ilgili mevzular hafta başında sizi biraz daha fazla meşgul edebilir. Ayın 15'inden sonra Ay Balık burcuna geçecek. Daha duygusal enerjiler var. Romantizm biraz güçleniyor. Dolayısıyla sizi keyiflendiren, eğlendiren kavramlar, çocuklarınız veya aşk hayatınız gündeminizde olacak. Ayın 16'sından itibaren Ay Koç burcuna geçiyor ve 18 Nisan'da 21.46'da 28 derece Koç burcunda bir yeni ay doğacak. Bu yeni ay özellikle iş ve çalışma hayatınızda bir yenilik gündeme getirebilir, bir başlangıç yapabilirsiniz. Günlük yaşamınız, alışkanlıklarınız, düzeniniz, diyetinizle ilgili konularda da yeni kararlar alıp yeni uygulamalar gündeme gelebilir sevgili akrepler. Evet, gezegeniniz Mars Jüpiter'le kare açı yapıyor. Dolayısıyla bu dönemde aslında kişisel istekleriniz, arzularınız da biraz daha güçlenmiş vaziyette. Özellikle iş hayatınızda, kariyerinizde daha hırslı hareketlerde bulunabilirsiniz. Para kazanma dürtünüz artmış olabilir, başarı hırsınız artmış olabilir. Yeni girişimler yaparken bu hırsınızı biraz kontrol etmeniz gerekiyor. Yani fazla risk almamanız gerekiyor sevgili akrepler. Daha güvenli, daha sağlam adımlar atmanız gereken bir dönemdesiniz. Evet, bu hafta ayın 15'inde Merkür Koç burcundan ayrılıp Boğa burcuna geçecek. 1 Mayıs'a kadar Merkür Boğa burcunda karşıt burcunuzda duracak. Bu dönemde özellikle ilişkiler konusunda biraz daha zihinsel enerjinizi yoğunlaştırabilirsiniz. Karşınızdaki kişiler, eşiniz veya partnerinizle iletişiminiz güçlenebilir. Bazı konularda da anlaşmalar, sözleşmeler yapabilirsiniz. Herhangi bir konuda danışmanlık almak için de bu dönemi değerlendirebilirsiniz sevgili akrepler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz